Arkadaşlar merhaba. iki bin on beş model Kia Ceed Premium e, aracımızın direksiyon zembereği arızalı. E, zembereğin arızalı olmasının sebebi içindeki zembereğin içindeki film tabakasının genelde kopması. Yani film tabakasının içinde iletken olan kabloların zamanla yıpranarak kopmasından kaynaklı işte kornanın çalmaması, direksiyon üzerindeki tuşların çalışmaması, e, ışıklarının yanmaması gibi e, nedenlerden dolayı direksiyon zembereği değişiyor arkadaşlar. Aynı zamanda ne var? Burada bir airbag'imiz var. Airbag'in de aynı zamanda film tabakası. Yani buna zemberek derler, zembelek derler, airbag sargısı derler. Halk dilinde birçok dili, yani birçok e, lakabı var diyeyim. Şimdi bizim aracımızda direksiyon sağ tarafındaki tuşlar çalışmıyor ve e, direksiyon ışıkları yanmıyor arkadaşlar. E, se-, yani zembereğin değişmesinin sebebi bu. İnternette görüyorum hani birçok e, kişide bu problem var. Bu aracın kronik sıkıntılarından bir tanesi bu. Değişimi ise e, çok basit. Yani ben orijinal olarak direksiyon zembereğini aldım. Piyasada e, yan sanayisi var. Ancak yan sanayileri çok uzun ömürlü değil. Yani bir yıl, bir buçuk yıl belki kullanırsınız. Daha sonra aynı arızayı tekrar verecek. Evet, orijinalinden biraz ucuz. Ama orijinalini alırsanız daha uzun ömürlü kullanabilirsiniz. Bunu sökmek için, e, ya daha doğrusu değiştirmek için öncelikli olarak ne yapmamız lazım? Direksiyonu sökmemiz lazım. Ama nereden başlayacağız sökmeye? Şöyle. Şimdi normal şartlarda şu airbag'i sökmemiz lazım. Direksiyonun e, somunu var. Direksiyon yani montajını sağlayan bir tane direksiyon miline bağlı bir somunumuz var. Onu söküp normalde direksiyonu ayırıyoruz. Ondan sonraki işlem çok basit. Ama bu airbag'i nasıl sökeceğiz? Şöyle göstereyim. Şimdi bakın şu arada göre e, direksiyondaki boşluktan görünmüyor ama biraz sonra göstereceğim. Şu arada bir, şu arada iki ve şurada şöyle göstermeye çalışıyorum. Şurada üç tane bu airbag'i tutan e, pim var arkadaşlar. Bu pimlerin üzerinde bir metal tırnak var ve yaylı. Tornavidayı düz tornavidaya sokup e, kanıttırarak bu yayları attırarak, bu zaten kendisi yaylı olduğu için tak kendisi atıyor arkadaşlar. Ancak şuralara tornavida sokmak biraz problem olduğu için şöyle direksiyonu çevirerek yapabilirsiniz. Bakın şurada göstermeye çalışayım. Başarabilirsem.
Bakın şurası. Buradan tornavida sokabilirseniz, yani küçük saplı ve ee, şu genişlikte bir tornavidayla bu işi yapabilirsiniz. Ancak burada çalışmak malumunuz bakın zor. Şu ikisinde biraz zorlanabilirsiniz. Aşağıdaki çok basit. Tornavidayı şöyle alıp şurada hemen zaten. Bir saniye. Bakın. Şurası. Bakın sesi duydunuz. Şu hareketi yaptım. Bakın ne yaptı? Burası attı. Çıt diye attı. Şöyle oturttum. Yani sadece şu hareketi yapıyorsunuz. Sadece şu hareketi yapıyorsunuz ve çıt diye artıyor. Peki buraları nasıl sökeceğiz derseniz şöyle göstereyim. Yani şu kutuyu her halükarda zaten açacağız. Direksiyon açıp direksiyon zembereğini çıkartmak için şurayı, yani şu üstteki alttaki koruma muhafazasını çıkarmamız gerekiyor. Ee, yani bunu en başta çıkarmanız size ne fayda sağlar? İşte şuradaki e, direksiyon airbag'ini tutan tırnakları açmanızda daha kolay hareket etmenizi sağlar. Şurada bir direksiyonu çeviriyorum. Şurada iki ve hemen alt tarafta şurada üç tane cıvatası var bunun. Bu üç cıvatayı söktükten sonra şu şuraları görüyorsunuz. Bunlar birbirine tırnakla geçme arkadaşlar. Aynı zamanda diğer tarafta da var. Geçme. Bu araları şunun gibi, hani benim elimde bu var. Sizde böyle e, torpido sökme aparatları olan sarı renkli aparatlar var. Plastik. Onlardan yardım alabilirsiniz. Yani şu şekilde şu araya takıp bakın hemen ayrıldı. Şöyle çat diye attığınız zaman, şu an cıvatası bağlı olduğu için çarpmayacağım. Bunlar birbirinden ayrılıyor. Şuraya kadar ayırmanız lazım ve bunu da bu tarafa kadar ayırmanız lazım. Ayırdıktan sonra zaten şu aşağı doğru iniyor. Bu da zaten yukarı kaldırabiliyorsunuz. Ee, daha rahat hareket etmek için şunu yapabilirsiniz.
Şuradaki direksiyon kolunu aşağı çekip direksiyonu aşağı çekerseniz e, direksiyonu yukarı kaldırarak şu buradan rahatça çıkabiliyor. Sadece şu sağ ve sollara e, sol yani düzeltiyorum, sağ ve sol taraftaki yerlere takılabiliyor. Çünkü bunun uzantısında şöyle bir şey var. E, hani şekli şu şekilde. Buralar takılabiliyor. Şuralardan hafiften böyle kastırarak içe doğru ve sağ sol yaparak çıkartabilirsiniz. Bunu çıkarttığınız zaman şurayı görüyorsunuz. Bakın buradaki direksiyon, hani airbag'ini çıkarmak için e, bize ayrılan delik ne oluyor? Burada şu parça olmadığı için tornavidayla rahat hareket edebiliyoruz. Kolaylık sağlıyor. Evet. Ben şimdi airbag airbag'i sökmek için e, videoyu durduruyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Alt e, koruma muhafazasını söktük. Ardından gösterdiğim, biraz önceki gösterdiğim e, noktalardan tornavidayı şöyle göstereyim. Tornavidayla direksiyon araç çalışıyorken sola çevirip aşağı taraftaki açmış olduğumuz alandan onu şu şekilde kanatarak direksiyon çıkınca tekrar göstereceğim. Ön airbag'i, direksiyon airbag'ini çıkardık. Şimdi şurada soketlerimiz var. Bu soketleri ayıracağız. Ardından direksiyonu sökeceğiz zembere sökmek için. Şöyle göstermeye bir çalışayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu kornanın soketini çıkartıyorum. Ardından şurada bir şey var. Airbag'in kablosunu tutan bir plastik soketimiz var. Şunu şöyle hafiften kanatarak çıkartacağım. Kablo çıktı. Şurada airbag'in turuncu tırnağı var. Şunu tornavidayla kastırınca çıt deyip çıkacak. Ardından kabloyu tutup çekeceğiz ve airbag'imizi ayırmış oluyoruz. Şimdi burada gördüğünüz üzere e, airbag'in zemberekten gelen soketi ve şu direksiyon kumanda ve soketlerini görüyorsunuz. Bunları ayırıyoruz. Şurada yirmi bir milimetrelik bir somunumuz var. Bunu normal şartlarda e, cırcırla sökerler. Elinizde cırcır lokma takımı yoksa ne var? Aracın bijon, e, bijonları yirmi bir milimetre. Yani aracın orijinalinde gelen bijon anahtarı buraya Oturuyor arkadaşlar. Bununla sökebilirsiniz. Sökerken dikkat edeceğiniz tek şey direksiyon düz konumda olması. Düz konumda sökeceğiz ve düz, düz konumda e, montajımızı yapacağız. Ben şimdi sökeceğim. Somunu gevşeteceğim. Gevşettikten sonra tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Somunu söktük. Normal şartlarda gelmesi lazım. Gelmediği zaman şöyle bir kastırarak, şöyle kastırarak çektiğiniz zaman direksiyon geliyor arkadaşlar. Burada çıkarırken ne var? Şuradaki e, zembereğin airbag kablosuna dikkat ediyoruz, ayırıyoruz ve direksiyon burada elimize geliyor arkadaşlar. Evet, zembereğimiz de nerede arkadaşlar? Evet, zemberek burası. Şu düz konumda sökeceğiz. Bu gördüğünüz gibi dönüyor direksiyon hareket ettiği zaman. Düz konumda yeni zembereğimizi takacağız arkadaşlar. Şimdi biraz önce gösterdiğim e, noktaya gelelim. Bakın şurada şöyle göstereyim. Şimdi ışık olduğu için şey göremeyebiliyorsunuz. Şurada bir tırnak var arkadaşlar. Direksiyonun kendi tırnağı. Şunu şöyle sokup şu şekilde şöyle ittirdiğiniz zaman hareketi görüyorsunuz. Tak, ne yapıyor? Airbag'in, evet. Airbag'in şurada ne var? Yaylı tırnaklar var arkadaşlar. Şu. Buradan şuradan bunu takıp kastırdığımız zaman bakın şurada ama bu tırnağı ittiriyoruz. İttirince kendisi zaten şu yay vasıtasıyla direkt tak yukarı atıyor arkadaşlar. Olayımız bu kadar basit. Çok gözle büyütmeyelim. Şurada dikkat etmemiz gereken şey kesinlikle airbag'in uçlarına dokunmaya çalışmıyoruz. Çünkü malum statik, vücuttaki statik elektrik airbag'i patlatmaya sebebiyet verebilir. Şimdi airbag'imizi kenara koyalım. Direksiyonumuzu da kenara koyalım ve zembereğimizi sökmeye başlayalım. Ben alt tarafı aldığım için şu üst tarafta hemen şey ne var hemen kontrol ediyoruz. Şurada zembereğe bağlantı soketleri var.
Onu da hemen göstereyim. Şurada hemen gördüğünüz gibi bir tırnak var. Şöyle kamera odaklasın. Bu tırnağı şöyle parmağımızla bastırarak geri doğru çekiyoruz. Bir tane de sarı soketimiz var. Evet. Bunu nasıl söküyoruz? Şurada hemen yine bunun da beyazda olduğu gibi bir şey var. Şöyle geri doğru. Bakın şöyle hareketi göstereyim. Parmağımla geri doğru. Yaylı bir şey. Çok e, kuvvet harcamanıza gerek tırnağınızla şöyle geri doğru çekiyorsunuz ve şuradaki tırnağın kilidini açmış olduğunuz için geri doğru çektiğiniz zaman çıt diye geliyor arkadaşlar. Evet. Yani servisten aldığım orijinal sıfır zemberek ve aracın şu an üzerindeki zemberek. Gördüğünüz gibi şöyle hareket ettiriyorum. Bakın zemberek zaten sallanıyor. Yani miadını doldurmuş. Orijinal zemberekte böyle bir şey yok. Sağlam. Ee, bu zemberek aynı zamanda tamir edilebiliyor arkadaşlar. Yani içinde bir film var. Filmi değiştirerek yine üzerine takabiliyorsunuz. Biraz uğraştırıcı bir iş. Uğraşmak istedikten sonra yapabilirsiniz. Ama ben sıfırını alıp orijinalini takmakla yetinmek isterim. Çünkü çok fazla vaktim yok. Yani bir yarım saat, bir saatlik bir işi var aslında. Ee, bu zembereğin sargısını değiştirmesini de. Onu da daha sonra müsait bir zamanda değiştirelim de yedek olarak tutarım. Şimdi bu zembereği buradan nasıl söküyoruz? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi bakın şurada bir, burada şu baş parmağımın olduğu yerde iki ve şuradaki tırnağımız üç tane tırnağı var. Bu tırnakları e, kanattırarak bakın burada hemen şöyle aşağı doğru kastırarak sağda ve solda çekeceğiz. Şöyle orijinal zembereğimizi şöyle bir koyalım. Bakın şöyle elimle bastırdım. Şöyle hafif geri ittim. Attı. Burayı da elimle bastırdım. Geri ittim, attı. Burası zaten söküktü. Şurayı şöyle yaptığım zaman tak, gördüğünüz gibi arkadaşlar zemberek çıktı. Şimdi şöyle bakalım.
Şu. Şu konumda tekrar geri takacağız. Bunu bu şekilde takmaz, bu şekilde takarsak ne olur? Arkadaşlar, e, zembereği düz oturtmadığımız için sıfırlama ihtiyacı olabilir. Ve malum bunun içinde bir film tabakası var. Direksiyon döndüğü zaman şey yapar. E, tahminim filmi yine kopartırız. Film kısa geldiği zaman direksiyon, örnek veriyorum. Bu konumda taktıysak direksiyonu tam sol yaptığımız zaman bir yerde film tabakası kısa gelecek. Biz direksiyonu zorlayınca tak film tabakasını kopartacak. O yüzden direksiyon ortalığı ve zemberekte ortalı bir şekilde takmamız gerekiyor. Koydum. Yeni zembereğimizi alıyorum elime ve şöyle ayarlamamı yapıyorum. Düz, düz. Şu şekilde zaten bakın şurada ve şurada kanalları var. Bu kanalları oturtup sonra bu tırnakları yerine oturtacağız. Ben şimdi videoyu durduracağım. Elimle çektiğim için yanlış yapmayayım diye oturduktan sonra tekrar devam edeceğim. Evet. Zembereğimizi oturttuk ve şu an düz konumda. Yani kameradan yamuk görünebilir. Şöyle göstereyim. Her şey güzel. Şu an ne yapacağız? Direksiyonumuzu yerine oturtacağız. Direksiyonu yerine oturtmadan önce buradaki soketlerimizi aynı şekilde şöyle hemen geçiyor zaten yerine. Çıt sesi duydunuz. Oturdu. Bunu oturttuk. Şu an direksiyonumuzu yerine monte etmek için hazır. Ee, yani zembereği oturttuktan sonra şöyle yamuk olabilir. Olabilir. Bunu düzelteceğiz arkadaşlar. Bu şekilde takacağız dediğim gibi. Yani direksiyon teker, direksiyon düz. Aracın tekerleri düz konumda iken takacağız. Şimdi aracın tekerleri sağ ya da soldadır ama direksiyon yine düz konumdaysa e, biraz önce bahsettiğim e, merkezlemeyi yapamayacağımız için film koparma olayını gerçekleştirebiliriz. E, bu da yani aldığımız sıfır zembereği tekrar çöp olmasına sebebiyet verebilir. Önemli bir husus olduğu için tekrarladım. Direksiyonumuzu oturttuk. Şöyle göstereyim. Zaten hani normal şartlarda şuranın şu boşta girdiği için düz konumda biraz önce bahsettiğim gibi takmamız gerekiyor.
Soketlerimizi, soketimizi daha doğrusu taktım. Bunu takmamın sebebi somunu sıkarken sıkıntı çıkarmaması. Şunu şöyle hafif kenara koyacağım ki somunu sıkarken elimize dolaşmasın. Direksiyon somununu taktık. Somunumuzu sıktık. Şimdi geri kaldı airbag'imizin oturtmak. Direksiyonumuzu topladık. Airbag'imizi yerine oturttum. Şimdi kontrolle başlıyoruz. Kontrollerde ne var? Şu an şöyle gösterelim. Direksiyon ışığı yanmıyor. Parklarımız kapalı. Şimdi parklarımızı açıyorum. Kontrol ediyoruz. Evet. Işıklarımız yanıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Birinci kontrol aşamamız bu. İkincimiz, ikinci kontrol, kornamız çalıyor. Üçüncüye bakıyorum hemen. Evet, direksiyon modu çalışıyor. Evet, daha önceki düzende çalışmıyordu. Evet, hız sabitleme ve hız sınırlama tuşumuz çalışıyor. Buradan kullanıcı mod vesaire çalışıyor. Tuşlarımız çalışıyor. Teyip kısmına bakalım. Evet, ses açmamız çalışıyor. Ses kısmı çalışıyor. Müzik kısmı çalışıyor. Şu an video çektiğim için ve telefon bağlı olduğundan dolayı sıkıntı çıkmasın diye diyorum. Normal şeye geçelim. Evet. İleri geri tuşlar çalışıyor. Evet, başarılı bir şekilde arkadaşlar. Zembereğimizi değiştirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.